Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben ABDULLAH DALGALI. Bugün sizlere Piranha'nın yeni çıkarmış olduğu ürün Bluetooth'lu kulaklık 2204. Bugün bunu inceleyeceğiz arkadaşlar. Kulaklığımıza bakacağız. Nasıl, güzel mi değil mi? Bu kulaklık normal piyasası 600-700 civarında koronadan dolayı. Şu ansa Piranha çok ucuza A101'lere göndermiş. Alabilirsiniz. Tabi dışarı çıkmanızı fazla önermiyoruz. Güzel bir ürün ama ses kalitesini 2 gün test ettim. Güzel. Sadece arama sırasında küçük bir cızıltı veriyor. O da bir şey olmaz. Hiç sorun değil. Bluetooth'ta bağlanabiliyorsun. Ekstra bası var. Mikrofon, arama yapabiliyorsun. Müzik çalar, şarj edilebilir. Güzel bir ürün. Fiyatı da güzel bir ürün. Sizlere tavsiye ederim. Piranha videoların daha çok gelmesini istiyorsanız videoyu beğenmeyi unutmayın ve abone de olun ki videoları kaçırmayın. Evet, şimdi kulaklığımızı incelemeye geçelim. Evet, kutumuzu açalım bakalım içinden neler çıkacak. Bekliyoruz bakalım. Evet, bir adet kulaklığımız var. Zaten kulaklık videosu. Garanti belgesi ve kullanma kılavuzu. Ve bir tane de şarj etmek için kablo. Zaten bu kablo herkesin evinde var. Sıkıntı yok kablo. Kablo incelememe gerek yok. Bunlara da gerek yok. Bunları atalım. Arkadaşlar kulaklığımız gördüğünüz gibi şöyle göstereyim size. Şöyle bir kulaklığımız. Kameraman arkadaşım size yaklaştırsın, Rojat Dalgalı. Kulaklığımızın arkadaşlar şöyle yan tarafında tuşlar var. Burası boş. Burayı anlatmaya gerek yok. Arkadaşlar burada başlat, durdur. İleri bir kere basınca ileri atıyor. Basılı tutunca ses açıp kısaltıyor. Aynı şekilde burası da öyle. Buraya basınca açıyor, kapatıyor. Burası da Bluetooth bağlantısını hallediyor arkadaşlar. Bir kere basınca hemen bağlanıyor. Şöyle arkadaşlar açılıyor. Kafa denge ayarını yapabilirsiniz. Şöyle kapatalım. Şöyle yaptığınızda şöyle hemen kırpılıyor ikisi de. Şöyle güzelce yer kaplamayacak. Çantanıza koyabilirsiniz hemen. Evet, şöyle bir kafamıza takalım. Şöyle doğru mu taktım? Doğru taktım. Şöyle gördüğünüz gibi. Bakalım şurasında arkadaşlar şarj etmek için yeri var. Burasında da AUX kablosu var. Bilgisayara bağlantılı yapabilirsiniz. Çok güzel bir kulaklık arkadaşlar. Sesinde bas dinleyenler için çok güzel bir kulaklık. Sizlere çok tavsiye ediyorum. Piranha'nın arkadaşlar güzel bir kulaklıkları çıkartıyor. İnşallah bozulmaz. Beklemiyoruz. Şöyle güzel. Şöyle bir duruşu var. Tamam oğlum. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Gerçekten kulaklığımız güzel. Sizlere tavsiye ediyorum. 600 milyon vermenize gerek yok. A101 uygun fiyata sizlere bunu öneriyor. Alabilirsiniz tabi, korona var. Şu an dışarı çıkamıyorsunuz ama sizlere tavsiye ediyorum. Müzik dinletecektik size de telifler yüzünden, YouTube'un verdiği telifler yüzünden Dinletemiyoruz, kusura bakmayın o konuda ama gerçekten bas ayarı, tiz ayarı güzel. Sadece telefon konuşmasında küçük bir sıkıntı var. O da çok önemli değil. Böyle videoların daha çok gelmesini istiyorsanız yorumlara yazın ve ürün merak ettiğiniz bir ürün varsa onu da yazabilirsiniz. Sizin için alıp inceleyebiliriz. Tabi abone olmayı da unutmayın ki böyle videoları kaçırmayın arkadaşlar.